Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün Efes'ten sizinle <laughs> beraberiz.
Şöyle.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz gündemin sıcak konusu maaşlar ve ek dersler. E, hocam sizden başkasından duyunca inanamıyorum, lütfen bu konudan da bahsedin diyen arkadaşlarımız çok oldu. Çok sağ olun, teşekkürler. Hızlı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Şunları duymuşsunuzdur zaten. İşte dokuzun biri yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş altı lira net maaş alacak. Net maaş. Yani kesilmiş hali bu vergiler. sekizin biri yirmi üç bin dört yüz seksen, yedinin biri yirmi üç bin beş yüz kırk diye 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 birin biri yirmi beş bin üç yüz kırk lira net maaş almış olacak. Şimdi peki ek ders ne kadar oldu hocam? Ek ders kadrolu bir öğretmen için elli bir liradan altmış liraya çıkmış oldu. Ee, sözleşmeli öğretmen için ise kırk dört liradan elli iki liraya çıkmış oldu. Şimdi dolayısıyla ek ders ve maaşı şöyle hesaplayacağız. Sözleşmeli yeni başlayan bir öğretmenin yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş lira aldığını, kadrolu olunca üç sene geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla kadrolu sekizin biri bir öğretmenin üzerinden de onu hesaplayacağız. Ve dördün biri uzman bir kişi ancak hani uzman öğretmen olan bir kişi ancak dördün birine geldiğinde olabiliyor. Ve dolayısıyla mesela İlknur hocanız dördün biri. Ee, tabii belli artışlarınız varsa onların üstüne de çıkmış olabilirsiniz ama genelde böyle bunun üstünden de ona bakacağız. Yani dolayısıyla yirmi dört bin üç yüz lira artı iki bin yedi yüz lira da uzmanlık tazminatı olacak. Oradan hesabını da yapacağız. Şimdi arkadaşlar teker teker yapalım. Şimdi okul öncesi veya sınıf öğretmeni arkadaşlarımız. Ee, yani dolayısıyla ne yapıyorlar? Maaşları on sekiz saatin karşılığı olmuş oluyor. Buradan daha önce anlatmıştım size hatırlarsanız. Ee, yeni başlayan bir öğretmense yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş lira net maaş artı seksen çarpı elli iki lira ne olacak? dört bin yüz altmış lira. Ne geldi ek ders? Toplamda da yirmi yedi bin otuz lira almış olur. Eğer bu öğretmenimiz kadroya geçmişse yirmi üç bin, yani sekizin biri ise yirmi üç bin dört yüz seksen lira artı seksen çarpı altmış yani dört bin sekiz yüz eşittir yirmi sekiz bin iki yüz seksen lira almış olacak. Ee, eğer bu arkadaşımız bir uzman öğretmense yani dördün biri ise ve de aynı zamanda uzmanlık tazminatı da almış olacak. yirmi yedi bin lira artı dört bin sekiz yüz ne oldu? otuz bir bin sekiz yüz lira almış olacak. Şimdi bunun dışında branşçı bir arkadaşımızsa mesela matematik öğretmeni, mesela İlknur hocanız gibi veya benim gibi fizikçi ise eğer yirmi bir saat derse giriyorsa bu arkadaşımız maaş karşılığı on beş saattir.
Ben. <laughs>
Yeni atanmış bir öğretmense yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş artı kırk sekiz çarpı elli iki, kırk sekiz saat ders şey, ek dersi olmuş olur ayda, çarpı elli iki lira, iki bin dört yüz doksan altı da oradan gelir. Yani yeni başlamış bir branşçı yirmi bir saat derse giriyorsa yirmi beş bin üç yüz altmış altı lira almış olur. Eğer ki bu arkadaşımız e, kadroya geçmişse yani sekizin biri ise üç sene geçirmişse yani yirmi üç bin dört yüz seksen lira artı kırk sekiz çarpı altmıştan iki bin sekiz yüz seksen e, eşittir yirmi altı bin üç yüz altmış lira toplamda ek ders artı maaşı olmuş olur.
Eğer ki bu arkadaşımız uzman öğretmense, İlknur hocanız mesela olamadı şu an, hafiften kaçırdı ama.
<laughs> Olacak, olacak inşallah <laughs> bir sene sonra.
Evet, dördün biri uzman öğretmense yirmi yedi bin artı iki bin sekiz yüz seksen eşittir yirmi dokuz bin sekiz yüz seksen lira almış olacak ek ders artı maaş. Eğer ki bu branşçı arkadaşımız e, otuz bir saat derse giriyorsa, yani e, otuz saat artı bir de rehberlik. Bu durumda yirmi iki bin, eğer yeni atanmışsa yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş lira artı doksan iki çarpı elli iki dört bin yedi yüz seksen dört, yani yirmi yedi bin altı yüz elli dört lira almış olur. Eğer ki bu arkadaşımız e, kadroya geçmişse, sekizin biri ise üç seneyi geçirmişse, yani yirmi üç bin dört yüz seksen artı doksan iki çarpı altmıştan beş bin beş yüz yirmi lira, toplam ne yapar? yirmi dokuz bin lira almış olur. Eğer ki bu arkadaşımız bir uzman öğretmense, yani onuncu yılını geçirmişse ve dördün biri ise bu durumda yirmi yedi bin T L artı doksan iki çarpı altmıştan beş bin beş yüz yirmi ne etti? otuz iki bin beş yüz yirmi lira etmiş olur. Eğer ki bu arkadaşımız onuncu yılını geçirmiş bir uzman öğretmense, yani dördün biri ise. Eğer ki özel eğitimciysek, özel eğitimciler biliyorsunuz sınıfçılardan yüzde yirmi beş ek ders fazla oluyorlar arkadaşlar. Farkı bu. Ee, yani dolayısıyla daha basit bir hesaplama. Ee, eğer ki yeni başlamışsa yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş artı e, dört bin yüz altmış çarpı yüzde yirmi beş ne yapar? beş bin iki yüz yapar. Yani dolayısıyla toplamda yirmi sekiz bin yetmiş lira almış olur. Eğer ki bu arkadaşımız üç yılını doldurmuş kadroya geçmişse yirmi üç bin dört yüz seksen artı altı bin eşittir yirmi dokuz bin dört yüz seksen yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız on yılını doldurmuş bir uzman öğretmense ve dördün biri ise yirmi yedi bin artı altı bin eşittir otuz üç bin lira toplamda almış olur. Eğer ki P D R'ciysek, P D R'cilerde yeni atanmışsa yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş artı yetmiş iki çarpı elli iki ne yapar? üç bin yedi yüz kırk dört, toplamda da yirmi altı bin altı yüz on dört lira almış olur. Eğer ki arkadaşımız üç yılını doldurmuş ve kadroya geçmişse yirmi üç bin dört yüz seksen artı yetmiş iki çarpı altmıştan dört bin üç yüz yirmi, yirmi yedi bin sekiz yüz lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız uzman öğretmense on yılını doldurmuşsa ve dördün biri ise yirmi yedi bin artı yetmiş iki çarpı altmış dört bin üç yüz yirmi, toplamda otuz bir bin üç yüz yirmi lira almış olur. Eğer ki meslekçi bir arkadaşımızsa, yani makine, mobilya, elektrik, inşaat, tekstil gibi, bu durumda yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş eğer yeni atanmışsa artı e, bu arkadaşımızın maaş karşılığı daha yüksek saat oluyor, yirmi saat. E, yirmi bir saate giriyorsa dolayısıyla az bir ek dersi gelmiş oluyor. E, bin dört yüz elli altı kadar düşmüş oluyor. Toplamda yirmi dört bin üç yüz yirmi altı. Bu arkadaşlarımız çok derse girerse de çok arttırabiliyorlar. on dört bin lira kadar çıkabiliyorlar. E, bu şekilde toplamda kırk bir bin lira kadar bile ulaşabilir. Tabii ki bu çok e, hani ihtimali yüksek olan şeyler olmuyor.
E, şu anda arkadaşlar uzmanlık biliyorsunuz on artı yılda olan herkeste var. Yani dolayısıyla on artı yıla gitmiş olan herkes de uzmanlık tazminatını ekleyebiliriz. Neredeyse herkeste var yani. Baş öğretmenliği hesaplamaya gerek yok çünkü baş öğretmen olan çok az kişi var. E, şimdi bu yüzde on yedi ve işte bu hani ek e, verilen ücret ne fark ediyor hocam? Bu yüzde on yedi yüzde yirmiye değişirse, yüzde otuza değişirse, daha önce bunun hesaplamasını yapmıştım biliyorsunuz. Emekliliğe etki ediyor, ek derse etki ediyor, aile yardımını etki ediyor, sendikaya etki ediyor, her şeye etki ediyor. Seyyanen zam ne fark ediyor dolayısıyla İlknur hocam? Sadece maaşa fark etmiş oluyor arkadaşlar.
Sadece maaşı.
<clears throat> Yani bu ek derslerdeki değişim işte bu yüzde on yedi, yüzde yirmi vesaire vesairedeki değişim olmuş oluyor. Şimdi bu kesin hala daha hani yüzde yüz bu şekilde diyemeyiz çünkü hala çıkmadı arkadaşlar. <clears throat> Görüşülecek, ondan sonra resmi olarak çıkmış olacak. Ama bu şekilde olacak gibi görünüyor şu anda. kırk beş bin atamada bunlar da olacak mı hocam? Evet arkadaşlar, kırk beş bin atama da bu parayı alacak. Ama tabii ki Eylül'den itibaren alacak. Ee, ek derse ek olarak tabii ki egzersiz, D Y K, pansiyon, sınav görevi gibi şeyler yapabilirsiniz. Hocam bu brüt mü net ücret mi diye soran çok olmuştu. Bu net ücret arkadaşlar. Defalarca açıklandı zaten. E, net ücret olarak yirmi üç bin liradan başlayacak. Kademeli olarak artacak. Ne zaman alacağız bu maaşı? Bu Temmuz'un on beşinde bu şekilde yatacağı söylendi defalarca. Yazılı olarak da açıklandı. O yüzden bu şekilde yatacak. Yazları ek ders almıyoruz biliyorsunuz. Maaş bu şekilde yatacak. Ee, ben ne zaman uzmanlık tazminatını alacağım? Hani Ahmet Hoca olarak. Ben de bu sene alıyorum inşallah. Ee, süreç başladı uzmanlık için. Ocak'tan itibaren almaya başlıyoruz arkadaşlar. Daha almama zaman var yani. Süreç uzun sürüyor. Şimdi kursu olacak, işte sınavı olacak. Tabii ki ben doktoramı yaptığım için ben sınavına girmiyorum. Ee, durum bu şekilde. Yine değişimler olursa ben size açıklama yaparım.
Evet.
Yine yanınızda olmaya çalıştık. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.